Bugün 3M'in yeni gelen ısı test cihazının görselini paylaşacağız. Bu cihaz ısı test cihazıdır. Burada ikinci kalite bir ürün var. Şimdi ne kadar ısı kestiğine bakalım. Isı kesme oranı %12. Gördüğünüz gibi. Bunu çıkartıyoruz. 3M'in IR serisi, IR25 serisi bir cam filmi. Seramiktir bu film. %88 ısı kesme özelliği. Isı kesme dışarıdan giren güneşin araç içerisine verdiği ısıdır. Bir de 3M'in şurada görmüş olduğunuz şeffaf bir üründür. Burada film var, pek belli olmasa da şeffaftır bu. Kristal serisidir. Şimdi bir de onun ısı kesme özelliğine bakalım. Şeffaf olmasıyla ne kadar ısı kesebiliyor? Ön camlarda polisten sorun yaşanmaması için yapılmış bir film. %91. Bu ürün Tesla'ların, Taycan'ların ön camlarında orijinalinde bulunan iki camın arasındaki vinilin üzerindeki 3M'in Tesla ile anlaşmalı olduğu, Tesla'ya verdiği bir üründür. Şeffaftır. Gördüğünüz gibi %91.5 ısı keser. Araç içerisindeki konforu artırır. Torpidonun, koltukların ömrünü uzatır. Ultraviyoleyi 99 keser. Bekleriz.